Bence TikTok şu an hiç eğlenceli bir yer değil. Önceden abi herkes videosunu atıyordu. Mesela birinin saç yapıyorsa hemen onu atıyordu. Ya da biri bize bir ürün gösteriyordu. Mesela bu ruj çok güzel, hemen alın gibi. Ya da böyle hiç bilmediğimiz isimler video çekmeye başladı. Biz onu izliyorduk. Özüm ilk video çektiğinde hepimiz çok kitlenmiştik. Çünkü çok yeni bir karakterdi. Ve her gün yeni biri çıkıyordu. Bir şeylerini anlatıyordu. Ama şu an sanki hiç öyle bir şey yokmuş gibi. Ve bir izleyici olarak TikTok'u kaydırdığımda artık birine gülmek istiyorum. Hani biri bir şey yapsın ve ben ona güleyim ya da işte o benim eğlendiğim vakit olsun. Ama hiç öyle bir şey yok. Ya herkes çok özenilmiş videolar atıyor ya da çok eskilerin videolarını zaten tanıdığımız insanları izliyoruz. Hani bunun sebebi yeni kişileri kimse izlemiyor falan gibi de değil. Yani yeni kişiler farklı bir şey yapmıyor çünkü. Hani zaten bu ruju 10 kişi denediyse senin denemen hiçbir şey ifade etmiyor. Ben onu izlemeyeceğim. Herkesin günü çok yoğun geçiyor. Herkes sabah okula gidiyor, işine gidiyor, akşam zaten eve kaçta geliyor. Herkesin bir saat TikTok izlemek için vakti var ve onu da eğlenmek için kullanmak istiyorlar. Mesela Melik Kopuz vardı artık bazı olaylardan dolayı. Ama o mesela bence çok komikti. Bir anda bir şey anlatması ya da farklı bir bünyeye bürünmesi beni hep güldürüyordu yani. TikTok kaydırırken hemen biri bir şeyin taklidini yapıyordu falan. Ya ben onu istiyorum galiba. Yani yeni hiçbir şey yokmuş gibi. Biz sanki hep aynı yüzleri izliyormuşuz gibi geliyor. Bakın bundan sıkılmadım. Zaten izlediğimiz insanlar bence işlerini çok iyi yapan insanlar. Sadece neden biz normal TikTok videosu izlemiyoruz? Böyle herkes benim gibi konuşup fikrini belirtiyordu TikTok'ta. Mesela bir anda herkes bir konuyu açıyordu. Herkes onu tartışıyordu falan. Bu da yok mesela şu an. Kimse fikrini belirtmiyor. Çok sıkıcıyız. Çok sıkıcılaştık. Hani bunu söylemesem içinde kalacaktı. Çünkü son zamanlarda video çekerken kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Yani böyle tamamen kendimi yansıtamıyormuş gibi hissediyorum. Hep sanki çok mutlu olacağım. İşte sizi ekrana kilitleyeceğim. İşte çok yaratıcı bir fikir olması lazım. İşte edit olması lazım. Uğraşılmış içerik lazım. Çünkü siz onu izliyorsunuz. Bence tekrar salaklık yapmaya başlayalım. Ailemizi paylaşalım. O gün ne yaptığımızı paylaşalım. Matematik yapamıyorsak matematiğe küfür edelim mesela. Zamanında burada fiziğe küfür ediliyordu. İşte üniversite hayatına küfür ediliyordu. Herkes açık açık fikirlerini belirtiyordu. Eğer bu videoda izlenmezse gerçekten çok sıkıcıyız demektir. Ve tekrar iğrenç yapay videolarımıza döneceğiz demektir. <laughs>